Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih ved'u şuhedâekum min dunillahi in kuntum sâdıkîn. Fe in lem tef'alû ve len tef'alû fettekun nâralletî vegûduhan nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirîn. Sadakallahul azîm ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kur'an, ilahi kitapların sonuncusu ve aynı zamanda kendinden önce gönderilen kitapların tasdik eden, onları bir bakıma koruyan ilahi bir kitaptır. Yani kendinden önceki kitapları tasdik ediyor. Tevrat'ı tasdik ediyor, İncil'i tasdik ediyor, Zebur'u tasdik ediyor, sahifeleri tasdik ediyor, onaylıyor. Aslında bu peygamberlerin getirdiği asli şeklini söylüyorum tabii. Bugünkü efendim Yahudilerin, İsrailoğulların elinde bulunan tahrif edilmiş Tevrat değil.
Ne diyor bugünkü Tevrat'ta? Efendim işte öldüreceksin. Hatta öldürdüğün zaman da onu gömmeyeceksin toprağa. Toprağın üzerinde çürüyecek, gübre olacak. Bu Allah kelamı olabilir mi? Bu Allah'ın kitabı olabilir mi? Ancak bize düşen şu, biz efendim ne reddederiz, ne tasdik ederiz. İçinde belki Allah'ın ayetleri vardır düşüncesiyle. Resulümüz, Peygamberimiz öyle buyurmuş. Ne tasdik edin ne yalanlayın. Bizim iman esaslarımızda bütün kitaplara inanmak vardır. Bu kitapların gönderildiği asli şekline inanmak vardır. Hazreti Musa Aleyhisselam'a Tevrat, İsa Aleyhisselam'a İncil, Davud Aleyhisselam'a Zebur ve bazı peygamberlere de sayfeler indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim bize bunları bildiriyor ve bunlara inanmak bizim imani sorumluluğumuzdur. Onun için Müslümanlar daha geniş düşünceli, daha objektif düşünceli bir hayat tarzına sahiptir. Kur'an-ı Kerim inmeye başlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan aldığı vahyi, Cebrail'in kendisine indirdiği Kur'an ayetlerini öncelikle kalbine yerleşen, zihnine yerleşen Kur'an ayetlerini vahiy katiplerine yazdırıyor. Aynı zamanda kendisine gelen vahyi erkeklere, kadınlara ayrı ayrı okuyor. Onlara bildiriyor. Gerektiğinde açıklama yapıyor. Bize Kur'an-ı Kerim hem müşafehe, sözlü, ezber yoluyla geliyor, hem yazılı olarak günümüze kadar geliyor. Kıyamete kadar da ne yapacaktır? İnşallah Allah'ın izniyle devam edecektir. Hiçbir kitaba verilmeyen bir üstünlük verilmiştir Kur'an-ı Kerim'e. Ayrıcalık.
Estağfirullah. İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. O Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak da biziz. Cenab-ı Hak bizzat Kur'an-ı Kerim'in tahrifattan koruyacağını, sahibinin kendisi olduğunu, muhafaza edeceğini beyan ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim bugün yeryüzünde her yerde aynı metne sahip. Hiçbir tahrifata uğramamıştır. İncil tahrifata uğramıştır. Tevrat tahrifata uğramıştır. Öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Hırsızlık yapmayacaksın. Tevrat'ta bu yazıyor. Ama bugün o Tevrat'a inandığını söyleyen kimseler bunların hepsini yapıyor. Yalanı da konuşuyor. Öldürmeyi de iyi biliyorlar. Katliamı da iyi yapıyorlar. İyi yapıyorlar derken katliam iyi olmaz. Yani katliamı yani hayvanları imrendirecek, hayvanlardan daha sırtlanlaşacak şekilde yaptıklarını zaten bütün dünya görüyor. Benim anlatmama gerek zaten yok. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim ayetleri iniyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onları yazdırıyor, okuyor. Tabi ilk muhatapları kimler? Mekke müşrikleri. Mekke müşrikleri Kur'an'a kulak vermiyor. İnanmak istemiyor. Bir sürü manipülasyon, yani yalan uyduruyorlar. Bir sürü hakikati gizleme uğruna her şeyi yapıyorlar. Başta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şair diyorlar. Bu tutmuyor. Bir şair sözüne benzemiyor Kur'an-ı Kerim. Şiire benzemiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim buna cevap veriyor. Ve mâ allemnâhu şi're ve mâ yenbagî leh. Biz ona şiir öğretmedik diyor. Bize bu gerekli de değil. Yakışmaz da. Biz ona gerçeği, hakikati öğrettik. Bu tutmuyor. İkincisi, sihirbaz sözü diyorlar. Fakat bakıyorlar hiç sihirbaz sözüne uymuyor. O daha değişik bir ifade. İnsanı aşan, insanüstü bir ifade.
Bununla da yetinmiyorlar. Ne diyorlar? Kahin, büyücü, büyücü sözü. Bununla da yetinmiyorlar. Mecnun, cinnet getirmiş, delirmiş, saçma sapan sözleri söyleyen birisi. Bu da tutmuyor. Diyorlar ki bir hocadan bunu öğrendi. Bir Yahudi bilgininden, bilgin de değil, böyle bir efendim işte marangozluk yapan veya buna benzer kişilerden öğrenmiştir. Bakıyorlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gençliğinde hiçbir hocanın önünde diz çökmemiş, bir şeyler öğrenmemiş, okuma yazması olmayan bir insan. Bu da tutmuyor. Efendim diyorlar ki İncil'den, Tevrat'tan, bunlardan derlenerek oluşturulan bir söz. Tabi bütün bunlara Kur'an'ın cevap veriyor. Diyor ki, tehaddi ayetleri diyoruz değerli arkadaşlar buna. Yani meydan okuyan. Kur'an-ı Kerim'in en önemli Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesi nedir diye bize soracak olurlarsa cevabımız hiç şüphesiz Kur'an-ı Kerim'dir. Diğer peygamberlerin mucizeleri dönemlerinde bitmiştir. Asa mucizesi, yedi beyza beyaz el mucizesi Musa Aleyhisselam'ın döneminde bitmiştir. Onunla beraber bitmiştir. O döneme ait. İsa Aleyhisselam'ın efendim mucizeleri o döneme ait, o dönemde bitmiştir. Salih Aleyhisselam'ın deve mucizesi o dönemde bitmiştir. Ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine indirilen Kur'an mucizesi o gün, bugün, geçmişte, şu anda, gelecekte, kıyamete kadar devam edecek bir mucize. Nedir o? Kur'an-ı Kerim o günkü müşriklere, ondan sonraki müşriklere, müsteşriklere, yani oryantalistlere, Kur'an'ı reddeden, Kur'an'ı kabul etmeyen bütün inkarcılara şu meydan okumayı yapıyor.
Kul le in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hâzel Kur'an. İnsanlar ve cinler, de ki Habibim, insanlar ve cinler bir araya gelseler, bu Kur'an'ın benzerini meydana getirmek için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar, asla bunun bir benzerini meydana getiremezler. Burası aslında çok önemli. Yani bütün insanlık bir bakıma bir araya gelseler, cinleri de yardımcı çağırsalar veya bütün ne kadar vasıta varsa yardımcı vasıtaları bir araya getirseler, asla Kur'an'ı bir araya, Kur'an'ın benzerini meydana getiremezler. Kur'an-ı Kerim bu meydanı okumayı o gün de sürdürüyor, bugün de sürdürüyor, yarın da sürdürüyor. Değerli arkadaşlar, <clears throat> Cenab-ı Hak biraz daha hududu daraltıyor. Nasıl daraltıyor? Em yegulûn efterâh. Kul fe'tû bi aşri süverin misli müftereyatin vedû men istedâtum min dûnillah in kuntum sâdikin. Yoksa bu Kur'an'ı kendisinin uydurduğunu mu söylüyorlar? Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uydurduğunu iddia ediyorlar. <clears throat> O zaman kul fe'tû bi aşri süverin misli. O zaman Kur'an'ın Kur'an'da Kur'an'a benzeyen on tane sure meydana getirin. Kul fe'tû bi aşri süverin, on tane sureye. Kur'an'ın benzer surelerinden on tane sure getirin. İnsanlık bundan da aciz kaldı. Çok denemeler oldu. Çok uğraşlar oldu. Ama kimse bunu başaramadı. Hiçbir Arap edibi, hiçbir müşrik bunu başaramadı. Biraz daha bu Cenab-ı Hakk'ın, hani siz Kur'an'ı benzerini meydana getiremiyoruz. Bu çok hacimli. <clears throat> Peki on sure meydana getirin. E bunu da meydana getiremediniz. Hadi o zaman size bir fırsat daha.
Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi sura min misli. Eğer kulumuz Muhammed'in üzerine indirdiğimizden şüphe ediyorsanız bir sure meydana getirin bunun gibi. İnsanlık bunu da yapamadı, yapamayacak. <clears throat> Çünkü Kur'an'ın emri açık. Fe in lem tef'alû ve len tef'alû. Fe in lem tef'alû, yapmadılar, yapamayacaklar. Asla yapamayacaklar. Asla yapamayacaklar. <clears throat> İşte böyle bir Kur'an'a, böyle bir kelama inanıyoruz. Böyle bir kitabımız var, böyle bir Kur'an'ımız var. Nasıl olur da böyle bir kitaba, Kur'an'a sahip olan müminler yeryüzünün en zayıf halkasını teşkil ederler? Nasıl olur da ezilirler? Nasıl olur da katliama uğrarlar? Nasıl olur da kutsal yerleri işgale uğrar? Nasıl olur da etnik temizliğe maruz kalırlar? Nasıl olur da yeryüzünün en ezilen halkı olur? Bunu anlamamız lazım. Bunu anlamamız lazım. İnşallah anladığımız gün gelecek. İnşallah ümmeti Muhammed o zaman eziklikten, horlanmaktan, zulümden kurtulacak. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için ve bütün şehitlerimizin ve Gazze'deki şehit olan müminlerin ruhu için, onların muzaffer olması için, Yahudi zaliminin, terör devletinin, terör ordusunun mağlup olması için, Allah rızası için Lillahi Teala'l-Fatiha.